Aldatılıyorum. Ne yapmam gerekiyor? Öncelikle kendinizi suçlamamanız gerekiyor. İşte nerede hata yaptım, nerede yanlış yaptım, ne yapsaydım aldatmazdı beni, işte çok iyi bir kadın mı olamadım, neden böyle oldu, hiç bunlara gerek yok. Eğer gerçekten suçlu olsaydınız ve gerçekten çok büyük hatalarınız olsaydı sizi aldatmazdı, terk ederdi. Aldatıldığınızı öğrendiğinizde konuşmaya kalkarsanız sizi suçlayacaktır. Asla inanmayın. Hatta üzerine konuşmayın bile bence. Çok konuşmaya açık bir konuda değil. Yani sizi aldatıyorsa bunun suçlusu siz değilsiniz. Bu bir. İki. Peki eşim beni aldatıyor. Peki beni sevmiyor mu? Hayır, sizi seviyor, hala seviyor. Peki seviyorsa niçin aldatıyor? Sevgisi boyut değiştirmiş olabilir arkadaşlar. Yani biraz daha böyle dost sever gibi, arkadaş sever gibi, anne sever gibi, evlat sever gibi seviyor olabilir. Peki toparlayabilir miyim? Evliliğinizi toparlayabilirsiniz eğer siz toparlamak istiyorsanız. Bu tamamen size kalmış bir şey. Zaten gitmeyecektir muhtemelen o. Ee, diyelim ki gitti. Vicdan yaparsanız, yaptırırsanız gelir. Yani işte çocuklarda perişan oldum da çok üzüldüm, mahvoldum, kahroldum. Döndürür müsünüz? Döndürürsünüz, gelir. Çünkü zaten suçlu hissedecektir kendini. Bu mutlaka gelir. Peki kalıcı mı gelir? Hayır, kalıcı gelmez. Gitti o bir kere. Artık gelse de eskisi gibi gelmeyecektir. Tekrar beni aldatır mı? Evet, tekrar sizi aldatır. Sürekli vicdan yapsam benimle kalır mı? Sürekli vicdan yaparsanız bir süre sonra artık ben bu konuda da yüz göz olursunuz diyeyim. Yani yapmayın. Sürekli vicdan da yapmayın. Peki ne zaman geçer bu aldatılma? Eşinizin cinsel gücü bittiğinde geçer. Bu zamana kadar sabredebilirsiniz. Bu zamana kadar bekleyebilirsiniz. Peki ne yapayım? Boşanayım mı? Siz bilirsiniz. Çünkü boşanma kendi içerisinde maddi manevi birçok dinamiği var. Çıkarlarınız doğrultusunda hareket edin derim. Eğer boşanabilecek maddi güce sahipseniz, boşandığınızda bir şeylerle hayatınızı tekrar kurabilecek durumdaysanız, çalışıyorsanız, ayaklarınız üzerinde duruyorsanız, evet boşanın. Ama yok, bunları yapabilecek gücüm yok. Benim manevi olarak da ayrılacak gücüm yok. İşte korkuyorum yalnızlıktan, hayattan ya da işte bir kadına kaptırmış olmak istemiyorum düşüncesi varsa lütfen şüphelendiğinizde eşinizi yakalamayın. Ben bu konuda kilit ne biliyor musunuz? Aldatıldığınızı öğrenirseniz, yakaladığınızda kesinlikle affetmeyin. Affedecekseniz yakalamayın.